Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı sırasında savaş zamanında hükümet uygulamalarına karşı gelenler için asker tarafından uygulanacak geçici önlemler hakkında kanun çıkarmıştır. Sevk ve İskan, yani bir diğer adıyla Tehcir Kanunu adıyla bilinen bu kanun aşağıdakilerden hangisi için çıkarılmıştır? Bu bir e, göç kanunudur ve Ermeniler için çıkarılmıştır. Bu yüzden cevabımız A seçeneği. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli cephelerinden birisi olan Çanakkale cephesinde savaşı kazanmasına rağmen Birinci Dünya Savaşı sonunda mağlup devlet sıfatıyla Mondros Ateşkes Antlaşması gibi ağır bir anlaşmayı kabul etmek zorunda kalmıştır. Bu durumun nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Bulgaristan'ın savaştan çekilmesiyle Osmanlı'nın Almanya ile irtibatının kopması. Bu gösterilebilir. Almanya ile irtibatı koptuğu için Osmanlı Devleti yine bir tık daha güçte, güçsüzleşti ve böyle ağır bir anlaşmayı kabul etmek durumunda kaldı. Wilson ilkelerine güvenilmesi. Evet, Wilson ilkeleri kaybeden devletler için e, onların lehine kararlar içeriyordu. Mesela onlardan savaş tazminatı veya toprak alınamayacağını içeriyordu. Dolayısıyla bu ilkelere de güvenilmiş olabilir. Osmanlı ordularının diğer tüm cephede yenilmiş olması. Evet, bu da Osmanlı ordusunun yeteri güçte, yeterli güçte olmadığını gösterir. Dolayısıyla mağlup devlet sıfatını taşır. Anadolu halkının manda ve himaye altına girmek istemesi. Böyle bir şey tabii ki söz konusu değil. Anadolu halkı hiçbir koşulda manda ve himayeyi kabul etmez. İttifak devletlerinin genel olarak savaşacak gücünün kalmaması. Evet, bu da yine seçenekler arasında ama zaten hiçbir şey bilmesek bile Anadolu halkının manda ve himayeyi kabul etmeyeceğini bilir ve D seçeneğini işaretleriz. Devletler arası gizli anlaşmalarla anlaşmalara ve sömürgeciliğe son verilecek. Savaş sonunda yenen devletler yenilen devletlerden savaş tazminatı ve toprak almayacak. Yukarıda verilen Wilson ilkelerinin maddelerine bakılarak A B D'nin bunları yayınlamasındaki temel nedenin aşağıdakilerden hangisi olduğunu söylenebilir. Temel neden diye sormuş. Yani buradan ne çıkarıyoruz? Evet, neden olabilir ama biz temel, asıl nedeni arıyoruz. Savaşın bitişini hızlandırmak. Bu neden değildir. Zaten Wilson ilkeleri savaşın, savaş bittikten sonra çıkmıştır. Ulusal devletlerin kurulmasını sağlamak. Hayır, yine böyle bir neden yoktur. Demokratikleşme çalışmalarını desteklemek. Hayır, zaten yenilen devletlerden savaş tazminatı toprak alınmayınca demokratikleşilmiş olunmaz. Alakalı değil. İmparatorlukların dağılmasını önlemek. Böyle bir amaç gözetmemiştir. Zaten gözetmiş olsa da başarılı olmamış olurdu. Çünkü imparatorluklar dağılmış, yeni devletler kurulmuştur.
Karşısında oluşabilecek güçlü devletlerin varlığını engellemek. Evet, bu gayet bir sebep sayılabilir. Çünkü eğer savaş sonunda anlaş, yapılan gizli anlaşmalar uygulanmış olsaydı İngiltere, Fransa gibi devletler çok daha güçlenecekti ve A B D'nin karşısında yeni güçlü devletler oluşacaktı. Bu yüzden cevabımız E seçeneği. Mustafa Kemal'in de komutanlığını yaptığı aşağıdaki savaşlardan veya cephelerden hangisinin kazanılması sonucunda anlaşma devletlerinin Rusya'ya yardım göndermesi engellenmiştir diyor. Göndermeleri engellenmiştir. Burada bahsedilen Çanakkale Savaşı'dır. Çanakkale Savaşı'nda çok büyük bir galibiyet almışızdır. Ve Rusya'ya yardım gönderilmesi engellenmiş. Savaşın süresini iki yıl kadar uzatmıştır bu durum. Savaşın daha geniş alanlara yayılmasını sağlamıştır. O yüzden cevabımız A seçeneği. İngiltere ve Fransa'nın Birinci Dünya Savaşı'nın ilk yıllarında Rusya ile yoğun bir yardımlaşma içerisindeyken savaşın sonlarına doğru Rusya ile ilişkilerini keserek Amerika Birleşik Devletleri ile fazla askeri ve ekonomik birliktelik yapmalarında durumlarından hangilerinin daha çok etkili olduğu söylenebilir? Bakalım. Rusya'da Bolşevik ihtilalinin yaşanması. Bu etkili midir? Evet. Çünkü Rusya'da bir ihtilal söz konusu. Rusya el değiştiriyor, iktidar değişiyor. Dolayısıyla İngiltere ve Fransa daha güçlü olan A B D'nin yanına geçmek istemiştir. A B D'nin Wilson ilkelerini yayınlaması. Hayır, aksine zaten bu durum İngiltere ve Fransa'nın aleyhine bir durumdur. Dolayısıyla iki söz konusu değil. Sovyet Rusya'nın Brest-Litovsk Anlaşması ile savaştan çekilmesi. Bu da aynı şekilde zaten savaştan çekilmiş bir devletle yakın ilişki kursan da sana bir faydası olmaz. O dönemde e, her şeyde çıkarla alakalı olduğu için cevabımız bir ve üç E seçeneği. Birinci Dünya Savaşı sırasında aşağıdakilerden hangisinin önem kaybettiğinin göstergesidir diyor. Bakalım ne vermiş? Anadolu'daki Ermenilerin özellikle Ruslarla Osmanlı Devleti'ne karşı işbirliği yapmış, yapması. Bazı Arap kabilelerinin İngiliz, İngilizlerle birlikte Osmanlı Devleti'ne karşı savaşması. E, akımlara bakıyoruz. Milliyetçilik, Osmancılık, Ümmetçilik, Batıcılık, Panslavizm. Ee, burada cevabımız Osmanlıcılık. Neden? Çünkü Osmanlıcılık akımı nedir? Osmanlı Devleti'nde dil, din, ırk gözetmeksizin bütün milletleri, Osmanlı Devleti çatısında yaşayan bütün milletleri birleştirmektir. Fakat Anadolu'daki Ermeniler Ruslarla işbirliği yapmış, Araplar İngilizlerle işbirliği yapmış. Dolayısıyla Osmanlıcılık akımı önem kaybetmiştir.